Onun için yani burada
Birlik ve beraberliğin.
MÜSİAD olarak Sayın Başkanım sizi ziyarete gelmek hep içimizde arzu ediyorduk ama bugüne nasip oldu. Bu pandemi sürecinden dolayı çok faaliyetleri yapamıyoruz. Bir araya belki gelemiyoruz ama Sivas için hep gönlümüz, kalbimiz hep beraberdir, birlikte atıyor. Bu son zamanlarda Sivas'ı kamuoyunda gündemine oturan, en çok kamuoyunu işgal eden, gündemine oturan konu Sivas'ın işte teşvik konuları ile ilgili, 6. bölge olması, bu kenevirle ilgili yasaların çıkması ama maalesef beklediğimiz sonuçları çok alamadık. Şimdiye kadar ne kadar da sizlerin mücadelesi, belki bizlerin size desteğiyle birlikte sizlerin o kadar uğraşmasına rağmen birçok belki siyasilerimizden destek alamadınız. Sonuca ulaşamadık ama şu son Cumhurbaşkanımızla 13 ili temsilen, İç Anadolu bölgesini temsilen bir Sivas Ticaret Odası Başkanı'nın temsil etmesi ayrı bir güzel. O konuyla ilgili tebrik ediyorum. İkincisi, Cumhurbaşkanı'nın karşısında hakikaten Sivas'ın konularını, Sivas'ın işte yatırımlarını, Sivas'a alınacak teşvikle ilgili konulara bizzat Cumhurbaşkanı'nın karşısında sizin ona anlatmanız, işte yatırımla ilgili para istemeniz, ödenek istemeniz, bu da Sivas için ayrı bir güzel bir şey. Yani o konuyla ilgili ben tebrik ediyorum. Hakikaten o konuştuğunuz Cumhurbaşkanı'nın karşısında konuşmanız hem Sivas'ın orada Sivas'ı gündeme getirdiniz, Sivas'ın bir nevi oradaki Bakanlar Kurulu'nda Sivas'ın ismi konuşuldu. Sivas'ın bazı mağduriyetleri dile getirildi. Bugün Cumhurbaşkanımız da hakikaten sağ olsun yakından ilgilendi, talimatlar verildi. DemirağOrganizeSanayi'nin ödeneği de inşallah 2021'in başlarında çıkar. Ora bir an önce yapılır ve memleketimizin gelişmesine, ekonomisine katkı sağlar diye düşünüyoruz. Siz de burada hakikaten çok mücadele ediyorsunuz. Sivas'ın sanayisinin gelişmesi için, Sivas'ın teşvik alanına, Sivas hak ettiği şeyleri alması için. Yani Sivas'a fazla bir şey istenilmiyor aslında. Sivas'ın hak ettiği, şimdiye kadar mağdur edilmiş, alması gereken, hak ettiği şeyleri alınması için siz de mücadele ediyorsunuz. Bizler de bu konuyla ilgili başkanım aklınızda olsun, MÜSİAD olarak arkadaşlarımızla birlikte Her zaman yanınızdayız.
Allah razı olsun.
Ne diyorsanız. Çünkü Sivas geliştiği zaman hepimiz gelişeceğiz. Yani bütün sektörlere faydası olacak, istihdam olacak. Sivas'ın nüfusu büyüyecek. Belki büyük şehir olacağız. Yatırımcılar gelecek. Dolayısıyla bu konuyla ilgili biz hep sizin yanınızdayız.
Allah razı olsun.
Birlikte de hareket etmeye hazırız.
Sayın Başkanım, değerli MÜSİAD'ın il yöneticileri, öncelikle bugünkü odamızda yapmış olduğunuz ziyaretten dolayı başta şahsınıza, başkanımıza ve tüm yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Başkanım biraz önce değindiniz, teşekkür ediyorum düşüncelerinizden dolayı. Zaten hep beraberiz. Aynı odanı mensup üyelerimizsiniz aynı zamanda şirketleriniz olarak. Siz de dediğiniz çatı oda niteliğinde Ticaret ve Sanayi Odası görevini layıkıyla yapmaya çalışıyor. Her zaman birlik ve beraberlik mesajımızı sizlerle beraber zaten her ortamda veriyoruz. Sivas'ta birlikte beraberlikteki sadece eksiklik, bunu gözler önüne belki sergilemiyoruz. Bu da kamuoyunda sanki bir kopukluk var gibi, bir ayrılık var gibi ama öyle bir şey olmadığını bugünkü bu ziyaret, bundan önce yapılan ziyaretler, bundan sonra yapılacak ziyaretler aslında pekiştirecek. Biz Sivas'ta milletvekilleriyle, valisiyle, belediye başkanıyla, tüm STK'larla zaten bir arada olmamız gerekiyor ve bir aradayız. Buna nifak sokmaya çalışan, bunu bölmeye çalışan, burada ayrımcılık yapmaya çalışan zaten hep şunu söylüyorum, bugün de söylüyorum. Sivas menfaatleri için değil, Sivas'a zarar vermek için çalışıyor demektir. Bu tür insanları ve bu tür kişileri aramıza koymayacağız. Devlet büyüklerimiz bunlara müsaade etmeyecek. Bu insanlarla aynı ortamlara girmeyecek. Bu memlekette kim zarar veriyorsa onun karşısında olacağız. Kim menfaat sağlıyorsa da onun yanında olacağız. Bugün MÜSİAD burada bu birliği, beraberliği ve bu yanımızda olduğunun mesajını söylemişti. 13 il 63 Oda Borsa Başkanı'nın gerçekten bizi layık görmeleriyle içinde Kayseri, Konya, Ankara, Eskişehir gibi iller olduğu halde Sivas Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı'nın Ekonomi Şurası'nda İç Anadolu'nun bütün sorunlarını anlatması için görevlendirilmesi benim için bir şereftir. Oradaki tabii ki hepsi bütün maddelerin çoğu Sivas'ı ilgilendiren maddelerdi ama en önemli madde DemirağOrganizeSanayi'dir. Son bir haftadır 10 gündür Sivas'ta Demirağ Organize zaten sürekli herkesin artık dilinde. Artık her eve girdi. Sayın Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Kendisine 2019 Şubat ayında vermiş olduğu mitingdeki sözü hatırlattığımızda Cumhurbaşkanımızın sözü yapmadığı bir şey olmaz. Kendisine bunu hatırlatmayı, o şansı yakaladık. Tabii en önemlisi Sayın Başkanım, altyapı bittikten sonraki bakanımızın ifadesi de var biliyorsunuz. Bakanımız diyor ki Cumhurbaşkanımızın talimatları yerine gelecek.
Oranın altyapısı bittikten sonra işte endüstriyel bölge ilan edeceğiz. Ama orada önemli olan şu, altyapı bittiğinde diyor. Altyapı bitmesi için de 101 milyona yapılan ihalenin 7 milyonu gelmiş, 93 milyon para gelmemiş. Burada kamuoyunu bilgilendirmiş olalım bu arada. Hani bazı belki STK'lar, bazı siyasi partiler hani teşvik ne oldu bilmem ne denebiliyor mesela. Haklı olarak diyebiliyorlar. Biz burada bunu takip eden kişi olarak söylüyorum, kurum olarak. Teşvik sözünde hiçbir sıkıntı yok. Bunu Cumhurbaşkanımız teyit etti, bakanımız teyit etti. Fakat altyapının bitmesiyle olacak bu. Oradaki esas konu altyapıydı. Cumhurbaşkanımız da biz ona kendisine talep ettik 93 milyon lirayı. O da Sanayi Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a talimat vererek ödemenin hızlandırılması, ödeneğin hızlandırılması talimatını verdi. Bakanımız da çıktı, ödeneğe bu senenin sonuna kadar hızlı bir şekilde halledeceklerini, 2021 sonuna da altyapının biteceğini tekrar koskoca Ekonomi Şurası'nda dile getirdi. Biz bakanımıza inanıyoruz. Biz Cumhurbaşkanımıza inanıyoruz. Biz hükümetimize inanıyoruz. Hiçbir tane bunda sıkıntı çıkmayacak Allah'ın izniyle. Ama takibi de bundan sonra hep beraber yapacağız. Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı gündeme getirdi. Cumhurbaşkanımızdan parayı istedi. Sözünü hatırlattı. O da sözünü teyit etti. Paranı göndereceğini de müjdesini verdi. Şimdi siyasi partiler, milletvekillerimiz, belediye başkanımız, valimiz, bütün STK'larımız hep beraber altyapıyı bir an önce bitirmek için mücadele vereceğiz. Bittikten sonra da başta bizim görevimiz yatırımcıları buraya tek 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 getirip inşallah Sivas'taki başkanım 30-35 bin tane işsiz kardeşimizi iş sahibi yapacağız. Sivas'ı Türkiye'nin cazibe illerinden biri haline getireceğiz.